Mevla-i Zülcelal'imiz yeryüzünü mümin için yaratmıştır. Aslında hikaye şeytanın ateşin getirmiş olduğu fıtratla beraber kibir, diretme, isyan etmesi, haset etmesi ile başlar. Bu haset şeytan var oldukça hep var olacak. Bu düşmanlık dünya durdukça hep duracaktır. İnsanoğlunun çamurdan, balçıktan yaratılıp ruh üflenip halife kılınması ve en mükerrem, en yüce varlık kılınması şeytanın hasedini ve kibrini artırmış. Bu haset ve kibirle beraber insanoğlunu mevcut elde ettiği büyük halden, makamdan uzaklaştırmak için ilk fitnesini devreye koymuş. Adem Aleyhisselam zelle işleyerek elde ettiği cennet nimetinden muvakkaten, geçici olarak uzaklaştırılmış, yeryüzüne indirilmiş. Yeryüzüne indikten sonra da oğulları, çocukları arasında şeytan Adem Aleyhisselam'a söz geçiremeyince, yapamayınca bu kez onun çocukları üzerinden yeryüzünde insanoğluna olan hasedini ve fitnesini hep icra etmiştir ve bundan sonra da icra edecektir. Habil ve Kabil arasındaki mesele insanoğlunun yeryüzü durdukça konuşacağı iki kavramın başlangıç noktasıdır. Hak ile batılın mücadele meselesi. Hak ile batılın mücadelesi hep vardır ve var olacaktır. Allahü Teala Hazretleri bu mücadelede Müslümanların, insanların rızasına ermesi, cemaline ermesi, nimetine ermesi için merhameti gereği onlara peygamberler göndermiş, vahiy indirmiş, sünnet-i seniyeyi koymuştur. Buna tabi olanlar kurtulmuş, buna tabi olmayanlar ırkı, kavmi, konumu, imkanı ne olursa olsun helak olup gitmiştir. İbrahim Aleyhisselam döneminde bir sünnetin aslında icra edilmeyişini görürsünüz. Nuh Aleyhisselam döneminde yine bir sünnete başkaldırıyı görürsünüz. Lut Aleyhisselam kavmi helak olmuş. Orada da bir sünnete ittiba etmeyişi görürsünüz. Hud Aleyhisselam'da Hud Aleyhisselam'ın sözünü dinlemediklerini görürsünüz. Salih Aleyhisselam'ın döneminde Salih Aleyhisselam'ın sözünü dinlememişlerdir. Yani saymakla bitmez. Bütün peygamberlerin, kavimlerinin helakının ana sebebi peygamber sözü, nasihatı tutmamak ve sünnet-i seniyelerine ittiba etmemektir. Bu ümmetin de başının belası sünnet-i seniyeye ittiba etmemektir. Sokaklarınız sünnet-i seniyeye göre çehresi nurlanmış, Giyimi kuşamı şekillenmiş, mimarisi sünnet-i seniyye ile şekillenmiş, evlerden ari ise, insanlardan ari ise, nesillerden, kadınlardan, çocuklardan ari ise bu toplum peygamberini dinlemeyen bir toplum demektir. Şayet eğitim hayatında haşyet, edep, ahlak, maneviyat, dava, şuur ve insan olmanın, mümin olmanın, özelde ise bu coğrafyanın çocuğu olmanın getirmiş olduğu mesuliyeti hissetmeyen, bunlardan uzak yaşayan insanlar varsa demek ki sünnet-i seniyeden eğitim hayatı uzak demektir. Sünnet-i seniyeden uzak olmak bidatla iç içe olmaktır. Bu bidatlar farklı ideolojiler, farklı cümleler, farklı kalıplarla her zaman karşınıza çıkar. Ama bidatın sahibi şeytan, dinin sahibi, sünnetin sahibi Allah'tır. Adına ne derseniz deyin, ırkçılık deyin, kapitalizm deyin, adına ne derseniz deyin, laiklik deyin, hepsinin temelde özü birer bidattır ve her bidat sapıklıktır. Ve o bidatı benimseyenin de varacağı yer Allah'ın cenneti değildir. Burayı çok iyi görmeniz gerekir. Şeytanın insanla olan mücadelesi hiç bitmedi. Asr-ı Saadet'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bi'setine yakın bir süreçte cahiliye toplumunun içinde bulunduğu hal, o derece sapıtmış olmaları şeytanın o bölgeden Resulullah'ın çıkacağını biliyor olması ile de alakalı bir husustur. Medine'deki münafıkların o dönemin en entelektüel birikime sahip edebiyatı, şiiri, hitabeti, siyaseti çok kuvvetli adamların münafıklar olması, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin orada bulunacağını şeytanın biliyor olması ile de yakın alakalı meselelerdir. İslam'ın hakkın düşmanı hiçbir zaman bitmemiştir. Bundan sonra da bitmeyecektir. Münafıklar neyi hedef almışlardı ve münafıkları doğuran akıl neydi? Münafıklığı doğuran akıl, baktığınız vakitte Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberliğine, risaletine, sünnetine, dikkat edin bunların hepsi ayrı ayrı birer başlık. Fazailine, Hasaisine, diğer peygamberlerden üstün olduğu hallerine, hasaisine, diğer peygamberlerde olmayıp Resulullah'ta özel kılınan sıfatlar, delailine, peygamberliğinin, risaletinin sıfatlarına, işte bütün insanlığa peygamber olması, cihan şumül peygamber gelmiş olması, şeriatının, dininin cihan şumul olacak olması, dininin, şeriatının kıyamete kadar baki kılınacak olması, ümmetinin en hayırlı ümmet, ona tabi olanların insanların içerisinde en hayırlı olacak olması, Yahudi ve Hristiyan toplumlarının her zaman hatırdan çıkartmadıkları, devamlı olarak hedefe koydukları bir ümmet kılmıştır bu ümmet. Hiçbir zaman vazgeçmemişlerdir. Bundan sonra da vazgeçmeyeceklerdir. O günkü münafık teşkilatını kuran Yahudi ve Hristiyanlardı. Niçin kurmuşlardı bu teşkilatı? 450 kişilik bu yapının kurulma sebebi neydi? İslam'ı içeriden nasıl bitirebiliriz? Dışarıdan bitiremiyoruz. Tabii dışarıdan yine savaşlar devam ediyor. Müslümanlara saldırıyorlar, Müslümanlara hücum ediyorlar. Şehirlerini muhasara altına alıyorlar. Müslümanları buldukları yerde kundaklıyorlar, tuzak kuruyorlar. Bir Mauna hadisesi bunun bir örneğidir. Bir Raci hadisesi bunun bir örneğidir. Müslümanları buldukları yerde Kur'an ehlini, tabi sahabe, alim, müçtehit insanlar hepsi, bunları mahvetmek için, bitirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Devamlı öldürme, devamlı katliamlar yapıyorlar. Ama bir taraftan da hak adına gözükerek içeride Müslümanlara fitne fesatlar çıkartıyorlardı. Münafıklar iki temel unsur üzerine hareket ettiler. Bir, İslam'ın temsili çok kuvvetliydi sahabede. Yani İslam'ın kendini temsil değil, İslam'ın neticede nasıl bir insan profili çıkartacağını temsil. Yani ahlaklı insanı temsil, onu kastediyorum. Bakıyorlardı ki çok güzel. Ve insanlığın muhtaç olduğu haller sahabede var. İnsanlık, merhamet, ahlak, edep, iman, her türlü güzellik var sahabede. Ve sahabe-i kiramın bu hüsnü siresine, güzel yaşamına bakanlar hallerinden etkilenip Müslüman oluyorlardı. O zaman buna bir dur demek gerekiyordu. Buna bir engel koymak lazımdı. Neydi bu engel? Ne yapmaları gerekiyordu?
İçeriden Müslüman olduğunu gösterip sahabenin gösterdiği bu kamil, vakur, edepli, iman heybetli duruşu içeriden manipüle etmek. Yani İslam'ın da çok böyle haşa neuzubillah vaat ettiği bir şey yokmuş gibi, ortaya koyacağı bir hakikat yokmuş gibi bir profil ortaya koymaktı. Birinci maksat münafıkları yani İslam'ın hal diliyle tebliğine kendi sui halleri ile engel olmak, kötü halleriyle. Ve sonra Müslümanların içeride birliğini, beraberliğini dağıtmak, Müslümanların gücünü batıla sarf etmek içindi. Bu akıl hiç durmadı ki. Hep devam etti zaten.